Oo, sağdan bizi tümsekten herhalde görür.
Kaç sesiniz lan?
4 isim var.
Abi 8 abi 8.
4 isim var.
Ersin abi gel atayım ben sana biraz.
Abi benim arabada var ya 15 tane vardı.
Sanki ev çıkacak. Evi vurabiliriz sanki ha.
3 tane smoke attım buraya.
Ev bize çıkacak ama ya.
I
Ben
Köprü içi dolu mu?
got supplies.
aldım.
Köprü içini vurmaya çalışalım.
Sol dolu abi.
Şurayı sisleyeceğim ben.
Adamlar oraya gitti.
Tamam. Tamam.
Ben de sağa attım bir tane.
Sağ alt atıyor beyler. Sağa bir cover atarsanız sis olarak.
Attım ben de. Siz sola biri attı. İkisinin arasında kaldı.
Göremiyor muyuz? Göremiyorum. Göremiyorum.
Sol bacaktaydı.
Allah.
Sol kenarda olabilir. Bak bombaya bayıyorlar ha. Dip dibeler.
Allah Allah.
Sol alttaki, sağ alttakiler eğimden bize gelecekler ha. Bomba yiyeceğiz buraya full kanka.
Öyle mi? Tamam.
Bence öyle yapacaklar.
Kanki. Şu bacak kısmına gideceğim.
Deneyeyim mi abi?
Gitsene, git git. Bacak kısmına git. Sis attım ben oraya.
Motorla.
İki tane attım sis.
Ben de koşarak gideceğim ya. En son arabayla gelirsin Ersin sen.
Okey. Araca gerek kalacak mı ona bakıyorum şu an.
Köprü altı var abi.
Bak kenarda gördün abi sana bakıyor.
Tamam bir tane. Kanki şurada adam.
Düşman görüldü.
Abi 17 saniye var. İstersen arabayla git. Sanki ön cover gibi.
2 metre alan.
Veya bombanız var mı oraya? İki kişi oraya.
Hop. Kaçtım. Evet.
Bayıldı baygın baygın orası.
Güzel. İkiydi orası.
Sol baygın mı? Sol baygın mı?
Baygın baygın
Sağda adam var.
Saygın abi.
Sağda.
baygın sol baygın. Kadir alttan oynasak mı oraya alsak mı acaba?
Abi alt var. Altımız başka ekip.
Yanınızda da var. Kanka karşınızda var. Bak Kadir önünde adam var hep.
Seyit abi gel. Seyit abi gel.
Önünde adam var. Kutunun arkasında.
Nerede abi adam?
Seyit abi iyi gibi vurur.
Orada bir yerde baydım kanka.
Kadir önünde ben birini gördüm he.
Bacakta bir yerde baydım.
Beyazlı dikkat et.
Gözükmüyor da.
Sağa bakıyorum da alan dışı gibi.
Aa, altta altta aynen. Altta sesi geldi.
Sağ boş gibi abi, biraz ilerleyeceğim.
Oo tamam gördüm gördüm gördüm.
Sağ boş ya.
Abi burada burada burada.
Birini çektim. Burada burada burada.
Helal. Bir daha baygın abi.
Seyit abi bu taraf.
Marked a location.
Ersin abinin bacakta beyler. Bekliyor
Aynen aynen.
Vurdum bir tanesini.
adam bak.
Vurdum bir tanesini.
Hayır. Kadir görmen lazım. Solunda direkt. Döndüm solunda.
Burada burada burada.
Ersin bacağından birini vurdum alttan.
Kanka önümde kaldı.
Asla asla asla.
Son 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 önümüzde önümüzde.
Kadir orada.
Nerede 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 nerede? F2 var mı?
Önümde şurada. Şurada merdiven.
Düşman görüldü.
Ha onu görürüz onu görürüz bekle.
Bana bomba attı da o yüzden.
Geldi abi, bana geldi.
Bak Kadir yardım etsene Sait.
Canım bir.
Tamam öldü öldü öldü. Finish finish finish.
Çok güzel.
Finish, bir ön al bir ön al.
Abi loot alacağım. Loot alacağım.
Alta bakabilir misiniz? Sis var bayağı. Süpersin.
Baygın orası. Ersin bir öne açılıyorum merdivenden.
Abi canı bir.
Öldü binada.
Güzel güzel.
Ay aradan gitmiyor ya.
Herhalde ses geliyor bak.
Karşıda karşıda.
Üstte mi adam?
Yok tam karşıda merdiven.
Değil mi abi? Abi nerede?
Abi kutunun arkasında Ersin abi. Solunda gördüm ben. Önünde bak.
Evet evet biliyorum biliyorum. Bomba atacak şimdi o.
Kutu arkası.
Hangi kutu?
Kanka
Ersin abinin
Tetik var mı?
şurada.
karşısındaki kutu.
Düşman görüldü.
Bir öne geçsem mi acaba?
Aa sol. Abi soldaki sise bak.
Adam olabilir Sait orada.
Kadir alan dışı burası.
Smokelayalım abi biraz.
Solda sis var. Onu görmem gerekiyor.
Başka sumon var mı Kadir?
Yok abi.
Arabanı alsana. Bomba var mı? Bak kutu arkasında biri önünüzde.
Var abi o.
Sol bacak kutu bak.
Abi son 4.
Ay vurmuşlar hep ya.
Orada orada Kadir, tam attığın yerde adam.
3 kaldı abi. 3 3.